Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Alın size adalet. Nedir bu kininiz yahu? Zaten beş buçuk aydır içeride onaylanan cezanın kapalısı bir ay. Eğer siz tutukluluk halini devam demeseniz kalan yedi ayını açık cezaevinde geçirecek. Altaylı devleti yıkmak için bir planın, bir kastın parçası mı olmuştur? Hayır. Yaptığı tek şey her demokratik toplumda vazgeçilmez olan ifade özgürlüğünü kullanmaktır. Ama bugün görüyoruz ki bu ülkede artık bir kişinin düşüncesi bile iktidarı tedirgin ediyor. Bu ceza sadece bir gazeteciye değil, bu ülkenin nefes almaya çalışan tüm basın ve medyasına verilmiştir. Fatih Altaylı'nın mahkeme kararını elindeki notları havaya fırlatarak protesto etmesi bir isyan değil, adaletsizliğe karşı onurlu bir çığlıktır. O fırlattığı kağıtlar Altaylı'nın notları değil, bu ülkede çiğnenen hukukun, eziyet gören adaletin, boğulan özgürlüğün sayfalarıdır. Buradan ona selam ediyorum. Aynıyla mukabele ediyorum. Fatih Altaylı'ya selam olsun. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Alın size adalet.